Dur. Sana inanamıyorum. Demek kaçıyordun he?
Matmazel, ben artık buralarda duramam. Ben canımı sokakta bulmadım. El alemin çocuğunun derdi beni resmen gerdi ya. Evet, kaçtım, kaçıyorum, tamam mı?
Yani bizi bu evde bu adamlarla yalnız başımıza bırakıyordun gittin.
Bunu siz mi söylüyorsunuz? Siz de kaçıyormuşsunuz işte.
Ay ne yapayım Altan ya. Çok korkuyorum ben ne yapabilirim?
Korkmayın Matmazel. Ben yanınızdayım.
Ya Osman.
Kaçıyorsun.
Gidiyorum ben. Tutmayın beni.
Burası da bekle.
Sağlam mı bu?
He, böyle sıkı sıkı bağlamışım. Gidiyorum ben. Haydi.
Hayır bir dakika. Hoca ben.
Ya ben git. Ya ben.
Ah ayağım.
Hayır hoca ben.
Hanımlar bakın bu böyle olmaz. Hanımlar bir saniye durun bakın. Bu böyle olmaz. Ben önce aşağıya ineyim. Sonra sizi aşağıdan tutarım, tamam mı?
Haydi bak tamam oldu.
İyi, hadi in bakalım. Hadi bakalım.
Haydi o zaman.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
Haydi haydi.
Hadi hadi hadi.
Eyvah eyvah eyvah.
At ayağını. Ha.
Ah, iyice mıncır. De mıncır mıncır. Güzel vallahi ya. Kapmışsan bu işi ha.
Hele peki Şeyhmuz Ağa. Bunun kıvama geldiğini nasıl anlıyorsun ha?
Ha. Şimdi ilk bir iri parça kopar oradan. De sonra tavana atıyorsun. Yapışırsa ele olmuştur. Ha. Vallahi ilk seferine göre çok güzel. Aferin. Ha, mıncır. Çiğ köfte yer misin?
Ulan başlarım senin çiğ köftene. Gel lan buraya, gösteririm sana çiğ köfte.
Küçük bir lokma ye bari.
Ha bir lokma yiyeyim değil mi? Ben sana küçük bir lokma yedireyim de.
Çabuk ağzıma çabuk ağzıma bırak.
Bir dakika Allah!
Çabuk ağzıma çabuk ağzıma bırak.
Yavaş lan indir. İndir yavaş.
Ay kalksanıza be of kalk. Ay, haydi gidelim artık. Tamam. Sessiz ol. Haydi.
Lan teşekkür. Nereye kaçıyorsunuz? Ağam size bir yere kımıldamayın demedim mi? Yürü içeri.
Eşhedü en la.
Hala sallanıyor. Yürü.
Abi haksızsam haksızsın da ya. Olacak şey değil ha.
Bunları kaçarken yakaladım ha.
Altan, Matmazel, Asuman.
Ne kaçması efendim?
Biz hava almaya çıkmıştık.
Şey, benim gözüme soğan kaçtıydı.
Çantalarla hava almaya çıktınız öyle mi?
Ha, havalarını almış bunlar. Hain bunlar, hain. Ha, batan gemide kaçan fareler.
Rica ederim beyefendi. Ne demek öyle fare mare?
Ah, ben size der miyim fakir mahi? Ben demem, vallahi demem. Şey, sizden olsa olsa ürkek bir ceylan olur ancak. Ben sizi korurum. Böyle sırtlanlardan.
Belgeseli geçsek artık.
Aa, ilk defa hayatında doğru bir şey söyledi. Belgeseli geçek oğlum. Geçek haberlere gerek. Oğlum biraz daha bulunmasın. Ben seni ana haber bülteninde çıkartmaz mıyım vefat haberini?
Vefat mı?
Ha, ne oldu? Rengin soldu.
Tamam Elzem Ağa. Bırak gerilmesin ortalık. Buyurun oturun siz de. Zor günleri dağılarak değil, birlik olarak aşacağız değil mi Altan?
Tabii efendim.
Siz ne diyorsunuz Matmazel?
E, tabii ki efendim, tabii ki.
Ah kurban olurum evet değişine. Lan! Suçlu! Koş bana çay getir.
Tabii efendim. Sıkkı biç.
Aa, o bir şey dedi. Dur öğren onu. Öğren peşinden git.
Gel sen de ardımdan gel, hiç ayrılma ardımdan.
Oturmaz mısınız? Lütfen. Sen oturma. Sen niye oturuyorsun? Ona dedim otur diye.